Bir A doğal sayısının rakamları toplamı büyük A ile gösteriliyor. Burada önce fonksiyonu anlamaya çalışalım. F A fonksiyonu eşittir A artı büyük A biçimde tanımlanmış. Yani, e, F A fonksiyonu sayının kendisi ve sayının rakamları toplamı biçimde tanımlanmış. Burada büyük A sayısı rakamları toplamı denmişti. Yani eğer A sayısı, örnek verelim. A sayısı X, Y iki basamaklı sayısı ise F A fonksiyonu sayının kendisi ve rakamları toplamı. Yani başka bir deyişle sayının kendisi on x artı y idi. on bir x artı iki y biçiminde tanımlanıyor. on bir x artı iki y şeklinde. Buna göre bir ifade vermiş. Bu A sayısının büyük A'sını, yani rakamları toplamını istiyor bizden. Şöyle gösterelim. F içinde F içinde F A eşittir doksan altıymış. <clears throat> Burada önce şu fonksiyona bakalım. Buranın doksan altı çıkması gerekiyor. Burada gözüktüğü gibi doksan altı sayısı iki basamaklı sayı. Dolayısıyla buradaki ifade iki basamaklı bir sayı olacak. Buna, e, C D diyelim. Önce bu C D sayısını bulalım. F fonksiyonu nasıl tanımlanmıştı? Burada gösterdik. on bir x artı iki y. Yani burası buradan bakarsak on bir C artı iki D diye tanımlanır. Yani doksan altıya eşitmiş. Buradan C sayısına sekiz verdiğimizde seksen sekiz, doksan altı olması için sekiz kaldı. D'ye de dört vermemiz gerekiyor. Yani seksen dört sayısını verebiliriz burada. seksen sekiz, sekiz de buradan doksan altı. Demek ki bu kısım seksen sekize eşitmiş. Pardon, seksen dörde eşitmiş. Buradan F, F A eşittir seksen dört olması gerekiyor. Aynı işlemi burada yaparsak şu kısım E F olsun. E F sonucu seksen dörde eşitmiş. Aynı şekilde fonksiyon nasıl tanımlanmıştı? on bir E artı F şeklinde seksen dörde eşitmiş. Burada E sayısına seksen dörde yaklaştırmak için E artı iki F. E sayısına yedi verdiğimizde yetmiş yedi. seksen dört olması için F'ye kesirli bir ifade kalıyor. Bunu veremiyoruz. E sayısına altı verelim. altmış altı. seksen dört olması için on sekiz kalıyor. F'ye de dokuz vermemiz gerekiyor. altmış altı, on sekiz daha seksen dört. Bu kısımda altmış dokuzmuş.
F A sayısı altmış dokuzmuş. Buradaki A sayısına K L diyelim bu sefer de. Buradan on bir K artı iki L eşittir altmış dokuz. Tekrardan buradan değerlerini bulmaya çalışalım. altmış dokuza yaklaştırmak için K'ya altı verdiğimizde altmış altı, L'ye kesirli bir ifade kalıyor. Veremiyoruz. K'ya beş verirsek elli beş, elli beşten on dokuza on dört kaldı, altmış dokuza on dört kaldı. L'ye de yedi vermemiz gerekiyor. Demek ki buradaki K L sayısı yani A sayısı elli yediymiş. Bizden büyük A'yı istiyor. Yani rakamların toplamı istiyor. Bu da on iki olarak bulunur.